Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hava çok güzeldi. Biz de size güzel bir futbol antrenman videosu çekmeye karar verdik. Burada Kavaklı'da çok güzel bir alan var, çimenlik. Ama biz önceden bir tane halı sahamız vardı. Okan Buruk Stadı diye bir tane yer. Orası çocuklar antrenman yapıyordu. O yüzden oraya gidemedik. O yüzden böyle bir tane yeşil alan var. Oraya gittik. Ondan sonra burası da çok güzel. Burada sizin için bir tane video yaptık futbolla alakalı. İnşallah bu videoyu izleyince eğlenirsiniz. Bay bay. Yapacağız. İkimiz de 5 şut çekeceğiz. Başlayalım.
İlk kaleye geçme sırası Fatih'te. Şut 1.
Başlayalım.
Hadi be.
Geç baba.
Abi 5 tane.
Ha beşer beşer doğru.
Uğraşmıyorum. Hadi hemen hızlı hızlı seri seri.
Al. Güzel. Ne oluyor?
Oo! Direkt kapattım.
Topu. İnşallah topa bir şey olmamıştır. Bağırma lan milletin içinde. 2, 5, yok. 2'de 0.
2 oldu. 2'de 0.
2'de 0.
Tamam. 3'te 0 helal.
3'te 0. 3'te 0. Arkadaşlar 3'te 0.
Gol.
Değil ya.
Gol Cem, ağaca çarp. Ağacın dalına çarp.
Ya.
Ne oldu?
4'te 1.
4'te 1. Ve son şut.
Çok. Çok.
Hadi be.
5'te 1.
Hadi. 5 tane de bir tane.
Arkadaşlar şimdi bende sıra. Arkadaşlar normal halı sahaya gidecektim ama çocukların antrenmanları vardı. Bir de
Yavaş lan yavaş.
benden günah gitti Serkan. Şuradan bir gideceğim. Gol.
Helal.
2'de 1. 3'te 1. 3'te 1. 4'te 1.
4'te 1. Bunu da kurtarırsam eşit. Bir 5 tane daha. Bunda da bir 3 tane daha.
Sonra bir tane daha.
Beşte 2. Arkadaşlar şimdi öbür tura geçeceğiz. Bay bay. Şimdi az önce şu çekmiştik. Şimdi de pas yapacağız. Şimdi başlayalım. Gel baba. Hazır mıyım? Ama tek pas baba.
Tek pas. Al.
Tek pas. Ya baba ne yapıyorsun?
Ama işte orada bana atacaksın.
Nasıl atayım? Arkadaşlar. Kamera.
Havadan istediğin kadar vurabilirsin.
Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar havadan istediğimiz kadar vuruyoruz.
Lan yavaş, ne yapıyorsun? Çok sert vurdun.
Kim?
Ver.
Sen bana aç havadan.
Tamam ben atayım sana, geç. Ver bana topu.
Arkadaşlar şimdi bana atacak.
Orası kaleymiş gibi.
Tamam. Şimdi yine.
Ben biraz daha yavaş atayım. Hızlı atayım biraz.
Yine. Çok hızlı atma.
Tamam.
Baba ne yapıyorsun?
Bu da yavaş oldu.
Havadan.
Tamam havadan.
Yine.
Gol! Ay! Vur vur vur, devam et. Bir sol. Kaleci.
Yavaş.
Hadi koş koş koş.
Baba nereye?
Ama koş. Yine önüne atıyorum seni. Ah be Fatih. Devam et, gel gel gel, koş koş koş. Aa,
Go!
direkt. Evet çok güzel. Koş koş koş. Çabuk defansı geçtim hadi. Pas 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 pas. Geç ara pasa geç. Ne gol abi. Pas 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 pas.
Rövaşata çekil.
Pas pas.
Rövaşata çekeceğim.
Tamam pas at. Defansı geçiyorum. Al.
Senle tek tek yapalım mı?
Ya ben yapamam.
Hadi hadi. Yürüyerek. Yürüyerek. Çalımlar var.
Tamam.
Arkadaşlar az önce orta açmaya çalıştık. Topu bir vurdu. Oraya kadar gitti. Şimdi arkadaşlar babamla teke tek şey yapacağız. Ama böyle gol falan yok. Tek top alacağız. Yürüyerek. Gel. Arkadaşlar şimdi çok kötü olduk. Son bir rövaşata yapıp kapacağım. Çekil baba.
Acele etme. Topu izle.
Ya çünkü aşağıdan attı.
Çok güzeldi. Hayır.
Şu taraftan. Ama aşağıdan atıyorsun.
Hayır, aşağıda mı atıyorum?
Evet.
Ha.
Arkadaşlar olmadı, ben bir kere kendi...
Hadi bir deneme daha, bir deneme daha. Vay be adam ya. Güzel vurdu ama isabetli olmadı.
Evet arkadaşlar. Şimdi size bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonundayız. Biz de antrenmanımızı bitirdik. Şimdi İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Sizin için böyle videolar açacağız ama like ve abone olursanız çok mutlu oluruz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.